Kameramız Kıbrıs'ta ve karşımızda birazdan sahne alacak olan Yıldız Tilbe var. Müziği bırakma kararı alan ve ardından vazgeçen Yıldız Tilbe bakın neler söylüyordu aldığı o kararla ilgili.
Sevenleriniz üzüldü ama.
Yok, karar vereyim dedim.
Ama iyi ki vermediniz.
Neden öyle bir karar vermeyi düşündünüz, karar vermeyi?
Vermedim. Biraz dinleneyim dedim ama yine çalışarak dinleneceğim herhalde. Öyle görünüyor.
Sahneden uzak kalmak dinlendirir mi peki? Yine müzik çalışmalarınız var.
Hayır, dinlendirmiyor. Daha çok yoruyor sahneden uzak kalmak. Çok yoruluyorum çalışmadığım zaman. Hep yorgun geziyorum. Çalışmak bana iyi geliyor. Çalışan demir ışıldarmış, değil mi?
Meğer yıllar yılı başka isimlere verdiği şarkıları bir albümde toplamaya hazırlanıyormuş Yıldız Hanım.
Daha önce başka sanatçı arkadaşlarıma verdiğim şarkılarımı şimdi bir albüm altında topluyorum. Robert Hatemo'nun, neyse vermeyeyim isim çünkü herkes, yok söylemiyorum kimler olduklarını.
Gülben Ergen.
Çünkü herkes beş gözle bekliyor. Yazmadım Twitter'da, şimdi burada söylersem darılırlar bana. 10 şarkılık bir albüm hazırlıyoruz. 10 tane eski şarkılardan oluşan fakat benim hiç okumadığım şarkılar. Hayırlısı.
Bu arada Yıldız Tilbe'nin bundan yaklaşık 4 ay önce anneanne olduğunu da hemen hatırlatalım. Kızı Sezen 4 ay önce bir kız çocuğu dünyaya getirdi ve kızına annesinin ismini verdi. Yani bir torun sahibi olan Yıldız Tilbe'nin torununun adı da Yıldız.
Sor hayatım.
Gözlerinizin içi parlıyor. Biz de çok sevindik.
Sahneye çıkacağım.
Başka bir şey daha var ama.
Küçük Yıldız.
Küçük yıldız desek.
Ne demek küçük yıldız?
Bebek Yıldız.
Ha, nene oldum onu söylüyorsunuz, biliyorum.
Nene değil anneanne, çok seviyoruz.
Aynı şey nene ile anneanne ya da babaanne.
Yıldız Tilbe'ye gider ayak canlı yayında kendi şarkısını söyleyen ve performansı çok eleştirilen Tuğba Ekinci'yi soruyoruz.
Kalbim duraksız haykırışlarda.
Ne yapabilirim?
Ve bir şarkı vereceğini söyleniyor. Doğru mu?
Evet, vereceğim Tuğba'ya.
Tuğba Ekinci.
Evet.
Yani Tuğba Ekinci arkasında mı duruyorsunuz?
Önünde değilim yani. Her isteyen benim şarkılarımı söyleyebilir.
Bu kadar güzel bir şarkının Tuğba Ekinci tarafından kötü okunması sizde nasıl bir his uyandırdı?
Şarkılarımı herkes okuyabilir. Tuğba Ekinci her benim sahneme geldiğinde delikanlımı okur. Ben de dinlerim yani. Söylemek istiyor.
O gün sizce detone oldu mu ya da
Yani şarkıları ben biraz neye benzetiyorum biliyor musunuz? Söylemeyeceğim.
lütfen.
Hayır. Şey gibi biraz şarkılar. Dua gibi herkes edebilir.
Evet.
Herkes söyleyebilir. Yani şarkılar hepimizin malı. Herkes söylesin diye yapılıyor. Yani iyi söyleyen söylesin ya da anlayan dinlesin, anlamayan dinlemesin diye değil. Ortak şarkılar. Herkes söyleyebilir. O da canı istediği gibi söylemiş, iyi etmiş.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür